Cotard Sanrısı Nedir? Cotard sanrısı insanın kendinin öldüğüne inanmasıdır. Bir adam var yetmiş yaşlarında falan, doktora gidiyor ve diyor ki ben öldüm. Doktor da diyor ki sence ölü insanlar konuşabilir mi? Adam da diyor ki belki konuşuyorlar çünkü ben şu an ölüyüm ve konuşabiliyorum. Ee, sonrasında adamın sanrısı geçiyor ve hani normal hayatına devam ediyor. Yaşayabildiğinin ölü olmadığının farkına varıyor ancak adamı o dönem ölü olmadığını ikna edemiyorlar. Diyor ki hayır ben ölüydüm ve cesettim ve ortalıkta öyle dolaşıyordum. Ondan sonra e, bu hastalığı geçirenlerin e, beyinlerine analiz yapıldığında, testler yapıldığında sağ temporal loblarında hasar olduğu ve depresyona daha çok yatkın veya depresyon hastası olan kişiler oldukları tespit ediliyor. Bu da o insanların yaşadıkları hayattan e, hayatı kabullenmek yerine aslında başarısızlıklarını ya da neyse işte yaşıyorlarsa bunu kabullenmek yerine beyinlerinde tabii ki bilinçli olmayan arka plan bir şekilde hayatlarının böyle olduğuna inanmak yerine ölü olduklarına inanmalarının daha kolay olduğunu gösteriyor. Bu kadar. Beynimiz çok tuhaf. Alın o bilgiyle ne yaparsanız yapın. Woo!